Öncelikle kanalımıza tekrar hoş geldiniz sayın misafirlerimiz. Şu an size tırnakladığımız boş pidelerin pişmiş halini gösteriyoruz. Şu şekilde gördünüz efendim tırnaklanmış boş pidelerimizi. Şöyle tersini gösteriyoruz. Pişmiş şeklini. Şu şekilde. Şöyle bakın efendim. Bugün evimizde sizler için değerli takipçilerimiz boş pide yaptık. Tırnaklı boş pide. <clears throat> Bir hamur yoğruluşunu göstermedik. Diğer pişimini, tırnaklamasını gösterdik. Şu an pişmiş hali. Şu an orucuz. Oruç olduğumuz için yiyemiyoruz. Sadece sizlere sunumda gösteriyoruz değerli takipçilerimiz. Bunun hamurunu klasik hamur yoğurduğumuzu biliyorsunuz. 1 kilo un, 15 gram tuz, 5 gram şeker, 10 gram maya efendim, 800 gram su. Klasik bir şekilde normal bir hamurumuzu yoğuruyoruz. Dinlendiriyoruz. Mayaya geliyor. Hafif mayaya geldikten sonra kesiyoruz. Tekrar boş pidelerimiz dinleniyor. Kesilmiş hamurlarımız. Ondan sonra yumurtanın sarısını çırparak hafif içerisine bazı isteğe göre şeker atan arkadaşlarımız oluyor. Daha güzel kızarsın diye. Siz de atmak isterseniz atabilirsiniz. Üzerine sürüyoruz, tırnaklıyoruz. Fırınımıza verdik. Fırınımızda pişti. Normal evlerdeki küçük mini fırın. Şöyle tekrar net görebilirsiniz efendim. Şu şekilde şöyle. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Sürekli sizlerle pide paylaşımları yapacağız. Ben pide ustanız, pide ustası Fazlı Tarhan. Karadeniz pidesi sevenleri de sayfamıza bekliyoruz. Karadeniz pidesi ve diğer pide çeşitlerinden de biraz anlarım. Elimizden geldiği kadar acizane bilgilerimizi paylaşıyoruz. Bizi tercih edip takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler efendim.